Arkadaşlar, Kenwood'la mutfağın en eğlenceli halinden hepinize kocaman bir merhaba. Bugün mutfağımızda harika bir tarifimiz var. Çok kolay, çok pratik bir muzlu muffin yapacağız. Aynı zamanda bu bir değerlendirme keki. Böyle evde zaman zaman yumuşamış, çocuklarımıza yedirmekte zorlandığımız muzlar olur ya, işte tam olarak o muzlarla çok güzel bir muzlu muffin yapacağız. İsterseniz evde kalmış farklı meyvelerinizi de bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Üstelik sadece bir tane meyve olmasına da gerek yok. Siz isterseniz bir elma, bir armut, bir muz, bir şeftali hepsini karıştırıp istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Hadi hemen hep beraber muzlu muffinimizi yapmaya başlayalım. Öncelikle dediğim gibi muzlarınızın oldukça olgun olması gerekiyor. Hatta hafifçe kararmaya yüz tutmuş muzlarla kekiniz çok daha da lezzetli olacak. Eğer büyük boy muzlarınız varsa 2 tane, böyle benimkiler gibi küçükse isterseniz 3 tane, 4 tane kullanabilirsiniz. Öncelikle hadi bakalım hemen muzlarımızı ezmekle işe başlayalım. Turgut gel gel, bak muzları soymaya başladım ben böyle. Ay şunları çekeyim, sen göremeyeceksin şimdi, gel. Bak şimdi şöyle yumuşacık bak muzlar. Bu muzlar böyle yumuşak olmazsa bu kadar kolay ezilmiyor arkadaşlar. O yüzden yumuşak muzları kullanın. Hatta biraz daha kararmış bile olsa vallahi daha güzel olurdu. Ama artık ne yapalım? Bizim muzlar bu kadar bozulmuş. Şimdi hemen diğerlerini de ezelim. Böyle muzlarımı güzelce ezdim. Şunları da kaldırıp atıverelim burada çöpe. Mutfakta düzen önemli. Çünkü genelde mutfakta böyle iş sevilmez. Aman çok dağılıyoruz, çok ediyoruz. Eğer düzenli yaparsanız mutfak işi de çok kolay bir şekilde bitiyor arkadaşlar. Muzlarımı ezdim. Şimdi yapmam gereken burada iki aşamam var. Öncelikle şu ezdiğim muzları bir kaseye alayım. Şunun içine şöyle aldım. Güzelce. Gördüğünüz gibi yarım kase kadar da muzum oldu. Onun içine hemen burada yoğurdum var. Yoğurdumu ekliyorum. Yarım su bardağı kadar yoğurdum vardı. Yoğurdum burada kekimin zaten muzdan gelen yumuşaklığını birazcık daha arttıracak. Onun için hemen erimiş tereyağım vardı. Erimiş tereyağımı da koyuyorum. Yani aslında bütün sıvıları hepsini beraber ben karıştırmış oldum. Bu şekilde yaparak. Hemen şöyle bir karıştırıyorum. Gayet güzel. Görüyor musun Turgut'cum? Bak böyle sulu malzemelerin hepsini şöyle çatalla da çırptım. Bak mikser yok, başka bir şey yok. Çünkü bu keki bugün çok kolay bir şekilde Airfryer'da pişireceğiz. Bilmiyorum daha evvel airfryer'da muffin deneme fırsatınız oldu mu? Ama son derece çabuk oluyor. Neredeyse çay demlenene kadar bir bakmışsınız muffinler pişmiş. Ya mutfakta pratikliğe ihtiyacımız var sonuçta. Kenwood da sağ olsun bize bu pratikliği zaten veriyor. Artık zaman çok değerli haliyle. Değil mi Turgut'cum? Yani şimdi ne kadar çabuk pişirirsek, ne kadar çabuk yaparsak, ne kadar çabuk yersek o kadar çabuk oturup dinlenebiliyoruz. Artık hayatın bir koşturması var. O koşturmayı en aza indirgiyoruz Kenwood'la. Burada efendim bir bardak şekerim var. Şekerimi güzelce büyük bir karıştırma kabımın içine aldım. İçine de bir tane yumurtamı ekledim. Şöyle güzelce. Bak yumurtası da az, fark ettin mi? Hani yumurta bazen sevmeyenler oluyor ya. Arkadaşlar yumurta sadece bir tane. Ama göreceksiniz muffinler böyle böyle kabaracak şimdi. Hemen şöyle güzelce bir tel çırpıcı yardımıyla. Gel gel dur hadi ittireyim birazcık, güzel güzel çek hadi. Böyle çırpıyoruz hafifçe. Gördün mü? Hafifçe beyazladı, şekerler erimeye başladı. Hemen üzerine burada hazırladığım malzemeleri, sıvı olanları şöyle ekliyor muyum? Bunları da güzelce ekledim. Hemen topluyorum bir taraftan da. Ben düzenli bir insanım dediğim gibi. Hemen bunu da buraya koydum. Şimdi sıra geldi kuru malzemeleri karıştırmaya. Kuru malzemeleri karıştırırken isterseniz bir kabın içinde hepsini karıştırabilirsiniz. İsterseniz bugün benim yapacağım gibi şöyle bir elekten yardım alabilirsiniz ki elekle çok daha güzel kabarıyor. Hemen eleğin içine 1,5 su bardağı unumu şöyle döküyorum. Üzerine efendim bir çay kaşığı karbonat koyuyorum. Karbonat bu kekte gerçekten çok güzel oluyor. Bir paket vanilya koyuyorum. Şöyle bir tutam da tuz atıyorum. Ay bunun hepsi niye dökülmedi? Hiç demiyorsunuz bana. Ha, şöyle döktüm. Hemen bak şöyle eliyoruz. Şöyle hızlı hızlı. Hadi hemen bunları muffin kalıplarımıza paylaştıralım. Ve bir an evvel airfryer'ımızda pişmeye yollayalım. Ondan sonra hemen çayın yanında afiyetle yiyelim. Böyle yarıya kadar doldurmanız yeterli. Eğer bunun yerine tam buğday unu falan kullanmak isterseniz, siyez unu kullanmak isterseniz un miktarını ona göre ayarlamanız gerekir. Çünkü tam buğday unu ve siyez unu gibi unlar çok fazla sıvı kaldırmıyor. Birazcık daha az un kullanmanız gerekebilir. Yani 1,5 bardak un kullandık biz bugün, beyaz un kullandık. O zaman bir bardak kullanın.
Hemen bastım. Şuradan manuel moda basarak buradan böyle hemen dakikasını, süresini ayarlayabiliyorsunuz. Muffin moduna geldik. Bastık, başladı. Hadi bakalım. Aşağı yukarı 10-15 dakika sonra muffinlerimi kontrol edeceğim. Çünkü benim muffinlerim küçük. Eğer büyük bir kek kalıbıyla koymuş olsaydınız üzerindeki ayarda gördüğünüz gibi 30 dakikada pişmiş olacaktı. Ama muffinler 15 dakika sonra maksimum hazır. Siz çayı demleyin, çayı. Şimdi keklerim de mis gibi kokuyor. Burada gördüğünüz gibi güzel bir pasta standım var mor renkte. Pişti bile.
Ve galiba pişti.
Vallahi finish. Bir açalım mı? Gel, gel, gel. Bak nasıl heyecan yaratıyorum yalnız.
Hepsini yemek istiyorum.
Oh, elimizi yakmayalım mis gibi. Bak nasıl kabarmışlar Turgut, görüyor musun? Bak, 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 bak nasıl kabarmışlar. Tam kıvamında pişmişler, yaşasın. Hemen içinden şöyle elimizi yakmadan alıyoruz. Ay elim yanıyor. Ay koydum buraya. Ellerim yanıyor. Hemen böyle diziyoruz.
Hemen soğusun da yiyeceğim hepsini.
Ya bu muzlu kek sıcak daha güzel oluyor. Çok lezzetli oluyor. Elimi de yakmadan. Gerçi artık benim ellerim de birazcık sıcağa dayanıklı. Böyle hazırladım. Bunu hemen yerine koyalım. Çayım hazır. Muzlu muffinlerim pişti. Başlamam, yapmam, pişirmem neredeyse çayımın demlenmesinden daha bile çabuk sürdü. E şimdi yapılmaz mı efendim? Değil mi Keremciğim? Değil mi? Kenwood'la mutfağın en eğlenceli haliyle beraber bugün mis gibi bir muzlu muffin yaptık. Efendim umarım siz de mutfaklarınızda denersiniz ve bugün bizim eğlendiğimiz kadar eğlenir ve sevdiklerinizle paylaşırsınız. Artık benim çayım hazır. Muzlu muffinlerimi de hemen tadına bakacağım. Sizi de mutfağa doğru yollayayım o zaman, değil mi? Farklı bir eğlenceli tarifte yeniden beraber olmak üzere. Hoşça kalın.
Afiyet olsun.
Sana da.